4 Eylül stadından herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün Sivasspor Galatasaray maçı. Maç 16'da 4'te. Şimdi başladı maç. Çok heyecanlıyım. Dün Fenerbahçe'nin Beşiktaş'a kaybetmesinin ardından alırsak bir 3 puan 6 puan öne geçiyoruz. Çok önemli bir yarış. Çok önemli puan mücadelesi. Galatasaray'ın kadrosunu sayayım kısaca. 4-2-3-1'e sonunda geri döndük. Kalede Muslera var. Sağ bekte Barış Alper Yılmaz, sol bekte Berkan Kutlu, stoperlerde Metehan, Davinson Sanchez, orta saha Gabriel Sara, Torreira, sağda Şalay, solda Yunus, 10 numara Mertens, en üçte Osimhen. Şimdi serbest vuruş kullanacağız arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Kazanırsak çok iyi olacak. Soğuk bir hava.
Mertens geldi. Mertens sert bir orta içeriye. Nikolic.
Soğuk bir hava arkadaşlar. 4 Eylül stadında. Bakalım neler olacak, ben de merak ediyorum. Maç içinde görüşürüz arkadaşlar.
Barış girdi araya.
Hoşça kalın.
Ceza sahasında Barış vurdu.
Barış vursana.
Savunmanın müdahalesi. Mertens vuruyor dışarıya.
Mertens dışarı attı ya. Ya Barış ne yapıyorsun?
3.
Kafan mı iyi ya?
dakika.
Vursana.
Galatasaray gole yaklaşıyor.
Dakika 3 arkadaşlar ya. Barış.
İşte Gabriel Sara pasını verdi.
Şuna bak.
Barış Alper Yılmaz ceza sahasında.
Çok iyi bir müdahaleydi.
Savunmanın müdahalesi.
Ah be.
Mertens'in vuruşu dışarıya.
Bakalım orada ne var?
Pası Yunus'a. Mertens tek top oynadı.
Aha.
Ceza sahası Osimhen. Karşı karşıya Osimhen. Kurtardı kaleyi.
Ya nereye atıyorsun Osimhen ya?
Dışarıya attı. Victor Osimhen dışarıya attı.
Karşı karşıya kaçırdın ya. Değişik herif.
8. dakika. Saktı. Karşı karşıya kaldı. Kaleciden kurtardı.
Çok net gol kaçırdık arkadaşlar. Osimhen kaleciyi de geçti.
Dışarıya attı. Victor Osimhen.
Kaleye gönderemedi topu ya. Arkasında bomboştu adam. Barış bomboştu galiba ya. Böyle bir şey olur mu?
Nikolic. İndirilen top. Rodriguez karşı karşıya kalacak. Muslera. İşte pozisyon ekranlarınızda.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar Metehan'ın arkaya sektirdiği yanlışlıkla topta Garry Rodrigues hareketlendi ama şimdi bu pozisyonu yorumlayın diyenler olacak.
Bu da Murat'ın yerde kaldığı pozisyon. Nikolic.
Garry Rodrigues yere düşüyor ama hiçbir şey yok pozisyonda.
Nikolic arkadaşlarının ileri gitmesini bekledi.
Yani normalde kırmızı kart penaltı falan derler ama müdahale olsa, yani kırmızı kart penaltı olur müdahale olsa ama müdahale yok.
Nikolic serbest vuruşu kullandı. Guras. Manay'a doğru. Manay kontrol etti. Manay. Metehan Manay topu aldı. Maçın hakemi gitti. Tam ceza sahasına girerken bir elle oynama belirledi. Turgut Doman düdüğünü çaldı. Ceza sahasına doğru gönderilen top burada.
Mesela Metehan kötü başladı.
Elle müdahale belirledi.
Yani Metehan kötü başladı. Bir de adam da kaçırıyor arkasına.
Turgut Doman ceza sahasının dışında dedi.
Bu pozisyonda tam ceza sahasının üstünde diyorlar.
12. dakika.
Bakalım. Ceza sahasının üstünde ya. Yani çizgide, yani penaltı falan değil. Metehan'ın pozisyonu. Mana itiraz falan etti ama bakalım.
Hocasıyla şu anda İletişim halinde Turgut Doman.
Eline değiyor. Zaten sarı kart doğru karar. Ceza sahasının üstünde frikik kullanacak Sivasspor.
Pozisyon ekranlarınızda.
Doğru karar.
3 dakika.
Ceza sahasının üstünde arkadaşlar. Yani içeride değil.
İşte pozisyon.
İçeride değil pozisyon. Vallahi Metehan çok hatalı başladı. Bir top da arkaya sektirmişti. Sıkıntılı.
İki kaptan pozisyonu konuşuyorlar.
Davinson Sanchez yanında güven veriyor ama Metehan hatalı başladı.
Uğur Çiftçi ve Fernando Muslera.
Arkasına sektirdiği topla Garry Rodrigues hareketlenebilirdi.
Turgut Doman
O pozisyonda bir şey yok. Ama burada ceza sahasının üstünde çizgide bir müdahalesi var elle. Bence penaltı değil.
pozisyona bakılıyor.
Şu an inceleniyor. Çok tehlikeli bir noktadan frikik kullanacak Sivasspor. Şu an inceleniyor penaltı mı değil mi diye bakacaklar.
Barış Alper Berkan. Var Pozisyonu izlemeye gidiyor Turgut Doman.
VAR'a gidiyor hakem.
Maçın hakemi pozisyonu izlemeye gidiyor.
Hakem VAR'a gidiyor.
14. dakika.
VAR'a giderse büyük ihtimal penaltı veriyor.
Turgut Doman geldi.
Yazık yani, gerçekten yazık Metehan'ın.
VAR'dan gelen ikaz sonrasında.
Ya burada penaltı yok ki yani.
Sarı kartı iptal ettim diyor Turgut Doman.
Aa, kırmızı veriyor Metehan'a.
Direkt kırmızı kart çıktı. Bariz gol şansı olarak değerlendirildi. Metehan kırmızı kart görüyor. Galatasaray 10 kişi.
Metehan'ın kırmızı verdi. Bir de
Sivas'ta 12. dakika.
eyvah eyvah.
Metehan kırmızı kart görüyor.
Eyvah eyvah, 10 kişi kaldık.
15.
Çok kötü oldu bu.
dakika.
Metehan kırmızı gördü. Kötü başlamıştı zaten bir pozisyonda. İkinci pozisyonda atıldı.
Galatasaray'ın genç oyuncusu bariz gol şansı olarak değerlendiriliyor.
Yani dün Rasim Ozan Kütahyalı operasyon çekecekler Galatasaray demişti.
VAR'dan gelen ikaz sonrasında ve Galatasaray Sivas deplasmanında 10 kişi kalıyor.
Haklı çıktı. Operasyon çekiyorlar. Alkışlıyorum federasyonu, hakemleri. Hiç kırmızılık bir müdahale yok. Yazık, gerçekten yazık. Kırmızı falan değil yani bu.
Ceza sahasının bir karış dışı.
Ya bile ve isteyerek eline dokunuyor mu?
Nick Global Sivasspor kullanacak serbest vuruşu.
Ya dokunuyor ama yani bu kırmızı kart veremezsin buna.
Okan Buruk gitti, oyuncusunu teselli etti.
Bu kırmızı kart müdahale değil ya.
Metehan kırmızı kart gördü.
Frikik kullanacak arkadaşlar bu arada Sivasspor.
Sivasspor kullanacak.
10 kişi kaldık.
Kırmızı kartla birlikte Rey Manaj tribünleri ayağa kaldırdı.
Bence kırmızı kart değil pozisyon, kim ne derse desin. Buna kırmızı kart verirsen Süper Lig'deki çok pozisyona kırmızı kart verebilirsin.
Ceza sahasının bir karış dışı. Fernando Muslera direğe yaslandı. Barajı oluşturuyor.
Operasyon çekiyorlar Galatasaray'a. Hayırlı olsun. Belli yani.
Fernando Muslera barajda
Yapı yok sapı var yazmakla olmuyor.
Ha, ama operasyon dün
Aslan.
yakınlaştırdı.
Rasim Ozan dedi operasyon çekecekler Galatasaray'a dedi.
Yönlendirdi işte Galatasaray'ın barajı.
Operasyon çekiyorlar şu an.
Siktirsin gitsin lazım.
Kırmızı kartı da gör, kırmızı kart değil yani.
5 kişilik baraj.
Görmek lazım.
Görmen lazım.
Rey Manaj topun başında.
Umut geldi bu arada arkadaşlar.
Merhabalar.
Umut hoş geldin.
Mücadelede 17.
10 kişi kaldı Galatasaray'a, dakika 17.
dakika.
Frikik kullanacak, çok tehlikeli bir yerden Sivasspor.
Rey Manaj geldi. Rey Manaj. Manaj vuruyor
Ay.
Of.
Muslera. Fernando Muslera. Bir vuruş daha yine Muslera.
Evet arkadaşlar, çok tehlikeli vurdu Manay friki.
Sert vurdu. Rey Manaj.
Dakika 18, çok heyecanlı bir maç olacak artık.
Muslera'dan dönen top. İkinci hamle. Sol vurdu Muslera.
10 kişiyiz. Artık savaşmak gerekiyor. Bu saatten sonra eksik devam edeceğiz.
Şalay.
Ama bu maçta bir kırmızı daha olur, göreceksiniz.
Torreira. Sara da geliyor. Gabriel Sara. Kaleyi düşünüyor.
Sara vurdu dışarıya.
Yandan dışarıya.
Dakika 24.
Gabriel Sara dışarıya attı.
0-0 arkadaşlar. Operasyon çekildi, 10 kişi kaldık. Yani maalesef çok üzgünüm.
Nikolic.
Aa bak.
Sektirdi Berkan. Rey Manaj'da kaldı top.
Ver yukarı.
Rey Manaj çaprazda.
Senin amına koyayım.
Manaj vuruyor. Direkten döndü. Rodriguez ve
O da direğe çarptı. <laughs>
Sivas hatta 1-0 öne geçti. Allah belanı versin Berkan.
direkten döndü.
Allah belanı versin Berkan. Helal olsun Berkan sana.
Sivas'ta. Sivasspor 1-0 önde.
Bravo Berkan.
24. dakika.
Yediğin boku temizle şimdi.
Eski Galatasaraylı Garry Rodrigues
Piç nasıl dans ediyor bir de.
Sivasspor'u 1-0 öne geçiriyor.
Tamamen moralim bozuldu arkadaşlar.
Dakika 24. Net Global Sivasspor 1, Galatasaray 0.
26, 10 kişiyiz, 1-0 gerideyiz.
Soğuk havada çok sıcak bir maç.
Çok sıkıntılı arkadaşlar. Bilmiyorum.
Davinson Sanchez.
Buradan çok sıkıntı.
Hata abi ya. Çok kötü. Hatayla gol verilmiyor, yapacak bir şey yok.
5 işaretlendi. Mertens vuruyor. Kaleci Nikolic.
Ananı be, Mertens kaleci çıkardı.
Mertens Nikolic.
Bırak Sara vursun be abicim ya. Bırak şu duran topları Mertens ya.
İki muazzam hareket.
Oranın yeri o değil ki. Ver plaseyi yavaşça köşeye be. Ben anlamıyorum bunların hayvan gibi üstüne üstüne kalecinin üstüne vurmasını ya.
Yunus'a. Yunus. Yunus'tan çalım. Yunus ceza sahasında. Yunus vurdu.
Gol be! Elinden kaçırdı işte. Al sana Sivas, al sana Sivas. Allah'ın adaleti. Yunus attı, elinden kaçırdı.
36. dakika.
1-1.
Sivas'ta 1-1 oldu maç. Yunus'un golü.
Yunus vur şu kaleye diyorsun. Çalım yapıp durma.
İşte Galatasaray tribünleri.
İşte bu.
Sivas'ta 10 kişilik Galatasaray beraberliği yakalıyor.
İşte bu, devam.
Yunus Akgün Nikolic elinden kaçırdı.
İşte bu, devam.
Top ağlarda.
Bok gibi şut, şuna bak.
İşte bu be.
36.
Şansı oldu ama yapacak bir şey yok.
dakika. Mükemmel aldı. Nefis kurtardı, içeriye girdi. Vuruşu kalecinin üzerine doğru Nikolic elinden kaçırıyor ve top ağlara gidiyor.
Oh be. Şükür. 1-1 yaptık arkadaşlar ama hala zor, 10 kişiyiz.
Sivas'ta skor 1-1.
Yani ikinci yarı bir taktik değişikliği yapması lazım Okan Buruk'un.
Kırmızı kart, goller 37.
Dakika 37, 1-1 şu an.
dakika.
Beraberliğe getirdik maçı.
Murat Paluli.
Savaşmamız lazım. Buradan kazanacaksak çok savaşmamız lazım.
Maç Sivas'ta yeniden başlıyor.
Yani zor onlara.
Gabriel Sara, Şalay top istedi.
Önemli olan olur. Hepsi olur.
Of.
Sağ kanada Şalay, Osimhen elini kaldırdı.
Pasa bak be.
Şalay şimdi orta, içeriye Osimhen orta
Gol. Oo,
Ah be.
son anda Sonko.
çok iyi geldi.
Son anda Sivaslı Sonko engelledi.
47.
Çok iyi
dakika
Osimhen'e gelseydi goldü.
geldi.
Sonko. Barış Alper.
Buradan Berkan git.
Berkan sol kanatta. Şimdi Berkan'a doğru. Berkan kurtardı rakibinden, Berkan içeriye baktı. Yaptı ortasını. Osimhen yükseldi.
Osimhen vurdu, ah be kaleci.
Nikolic.
İyi yükseldi bu sefer. Kesin şu adama ya.
Victor Osimhen.
Kesin bir iki tane.
Sanchez. Yunus. Sara. Mertens. Osimhen. Tekrar Yunus. 5 oyuncuyla geldi Galatasaray savunmanın arkasına. Osimhen hareketlendi.
Ver penaltıyı.
Kaldı.
Ver penaltıyı.
Hakemi penaltı diyor.
Ver penaltıyı.
Penaltı noktayı gösterdi.
Penaltı. Dakika 45 artı 6. Osimhen yerde penaltı. Ver kırmızı.
Galatasaray kullanacak penaltıyı.
Ver kırmızı. Vereceksin. Vereceksin kırmızıyı.
45 artı 5.
Kırmızı değil.
Onlara veriyorsan bize de vereceksin.
Kırmızı değil, sarı.
Vereceksin.
Savunmanın arkasına sarktı.
Sarı.
Nikolic'in müdahalesi. Beyaz noktayı gösterdi
Sakin ol.
Öyle bir şey yok. Öyle adaletsizlik yok.
Turgut Doman. Sarı kartını çıkardı, izliyoruz. İşte Victor Osimhen ceza sahasına girdi.
Bakalım.
Nikolic'in müdahalesi, yerde kaldı, penaltı.
Penaltı dedim arkadaşlar. Sinirle, agresiflikle ama bir bakalım izleyelim. Penaltı.
Net penaltı.
Penaltı arkadaşlar.
Galatasaray 45 artı 5'te penaltı kullanacak.
Bir daha izleyelim. Bu açı kötü.
İşte Victor Osimhen
Net penaltı, net.
Bakalım bu açı evet iyi.
mükemmel bir depar attı. Savunmanın arkasına sarktı.
Değmemiş ama ilk müdahalede.
Ve
Oo.
VAR'a gider.
Burada da yok gibi gözüküyor şimdi.
Penaltıyı aldı adeta.
Atlamış.
Atlamış.
Değmeden atlamış.
Atlamış ama hani öbür açılarda da değmiş gibi gözüküyor.
İki teknik adam
Ben anlamadım neden.
yaşanan pozisyon.
Şimdi değmeden atlamış. Şu anki açı değmemeden atlamış diyor.
Arkadaşlar yani
Turgut Doman Galatasaray tribünleri Sivas ayakta.
Bence değmeden atlamış. Şu açıyla yorum yapıyor.
3-4 tane açıdan gösterdi. Diğer 2-3 tane açıdan müdahale var gibi gözüküyor ama son açıda Osimhen atlamış gibi gözüküyor.
Penaltı kullanılacak.
Şimdi ben de bir şey diyemiyorum. Emin olamadım.
Nikovic tedavisi devam ediyor.
Umut da aynı şekilde. İlkinde direkt Umut penaltı dedi zaten. Net penaltı dedi.
Ama neden biliyor musun? Diğer açıdan baktığın zaman
Sağlık ekibi
Hı-hı.
adamın temasıyla düşüyormuş gibi görünüyor.
Ama baksana hani son attığımız açıda da son açıda da
Salmış kendini son pozisyonda.
Osimhen hazırlık yapıyor.
salmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Osimhen kendi bırakmış gibi gözüküyor.
O kulağı patlamış abi.
Bilmiyorum. Var gibi müdahale var gibi
Ya anasını satayım
Turgut Doman beyaz
gözüküyor.
anlaşılmıyor ya.
noktayı gösterdi.
Anlaşılmıyor arkadaşlar. Çok hızlı geçiyor. Biraz daha yavaş gösterse.
VAR pozisyonuna bakmak lazım.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Hakem inceler mi bilmiyorum. 3 açıdan penaltı.
Nikovic'in tedavisi sürüyor.
Ama bir açı var sanki atlamış gibi gözüküyor Osimhen. Şimdi buradan bize sallayanlar olabilir. Ama ben hakeme bıraktım kararı.
Barış Alper, Torreira penaltı noktasının yakınındaki isimler.
VAR'a gidip VAR'da bir de hangi açıya bakacağı da çok önemli.
Evet. Yani hangi açıya bakacak?
<laughs> Şimdi VAR şimdi 3 açı diğer taraftan gösterirse verir.
Galatasaray tribünleri yine ayakta.
Ben karşı karşıya kaçırmıştı 0-0 iken 11 kişiydik biz o zaman.
Konusunda Turgut Doman oyuncuları uyardı.
Yani kaleciyle geçmişti. İnşallah bunu kaçırmaz.
Victor Osimhen.
Öne geçeriz inşallah. Zaten pozisyon
Büyük bir heyecan var.
penaltıyı kullandığı gibi ilk yarıyı da bitirecek.
Sivas'ta.
Osimhen geliyor arkadaşlar.
Ama incelemedi, helal
Dakika
Victor Osimhen ve Nikovic.
olsun yani. Direkt verdi.
45 artı 45 artı 9 dakika.
İşaret geldi. Osimhen geliyor. Victor Osimhen vuruyor.
Of! 90'a astı.
Attığı yere bak.
Gol!
Attığı yere bak herifin, manyak. Karabalçık. Karabalçık attı, 2-1 öndeyiz.
Golünü attı. Yine maskeyi çıkardı.
İşte bu.
Kötü penaltı abi.
Yine taraftarla koştu.
Vallahi astı.
Kötü penaltı.
Kaçırdı zannettim ha.
Kötü penaltı.
Osimhen.
Sen de değil mi?
Evet.
15.
Ben bir direkt sesi hissettim orada.
dakikadan itibaren oyun alanında 10 kişi oynayan 1-0 geriye düşen Galatasaray önce 1-1 yakaladı.
Ben de çıt diye bir ses geldi arkadaşlar. Kaçırdı zannettim. 2-1 öne geçtik 10 kişiyle. İnanılmaz bir mücadele.
Sonrasında Victor Osimhen
Net kötü penaltı bence.
Bakayım.
örümcek ağlarına gönderiyor.
Oğlum buna kötü penaltı diyemezsin ya. Baksana. Kaçırabilirmiş ya.
Ulan oraya vurulur mu oğlum ya?
İşte Victor Osimhen golü armayı formayı böyle yapıyor.
O niye oraya vuruyorsun ki? Ama aşağıdan varsa çıkarıyormuş kaleci. Aşağıdan vursa.
Penaltı ters köşeye atılır zaten. Hani öyle adamın eline penaltı atılmaz ki.
Bülent Duygu Düzgün,
Gollere bak, penaltıların %90'ı terse atılıyor.
Victor Osimhen.
Öyle zaten. Evet arkadaşlar 2-1 öne geçtik. 10 kişiyle 15. dakikadan beri 10 kişi oynuyoruz.
Sivas'ta Sivasspor 1, Galatasaray 2.
İnanılmaz bir mücadele veriyor Galatasaray. İlk yarıyı bitirmeli artık. İkinci yarıda bakalım oyunu düzenlemeliyiz. Dörtlü defansa dönmeliyiz.
Uğur Çiftçi,
Yani bence çünkü maç daha zorlaşabilir.
Kevin Rodriguez, Aizarisis.
Arkadaşlar ilk yarı bitti.
BG Grup 4
İlk yarı çok efsane bir ilk yarı var Sivas'ta. Umut çok kötü maç olacak dedi ama tam tersi oldu.
Evet.
İşaret skoru.
11 dakika uzattı maçı. 5 dakika uzatma vermişti. 11 dakika uzattı. Penaltı var. Direkten dönen top var. Kırmızı kart var.
Kırmızı var.
Her şey var maçta. Ben çok zevk alıyorum. Çok canım sıkılmıştı 1-0 geriye düşünce. Özellikle 10 kişi kalınca. Hani 1-0 geriye düşsek sıkıntı değil. 10 kişi kalınca çok canım sıkıldı. Şimdi Galatasaray savunmaya geçecek. Kontratakla bir tane bulursa kopartırız.
El mi bu?
Bir tane bulursak kontradan kazanırız maçı ama yersek gene sıkıntı olur.
Var.
Bitti. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, videoyu yorum atmayı unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Umut, ilk yarı görüşlerin neler? Sen kırmızı karttan sonra geldin.
Ben hiç beklemiyordum bu kadar zaten. Kırmızı kart var diye geldim. Kırmızı kart olmasa büyük ihtimal bu kadar heyecanlı bir maç olmazdı.
Umut izlemeyecekti maçı. Çok kötü maç olacak dedi. Genelde de haklı. Sivasspor'un maçları kötü oluyor arkadaşlar. Yani zevksiz oluyor. Çünkü Sivas topu rakibe veren bir takım. Bekleyen bir takım. Hatta dizilişte de beşli defans oynayacağı gösteriliyordu. Yani genelde topu rakibe verip bekleyen bir takım. Umut zevksiz dedi ama kırmızıyı duyunca geldi 15.
Ben kırmızıyı duyunca geldim zaten.
dakikadan sonra.
Ama zaten kırmızıdan sonra keyiflenmiş yani.
Aynen, çok keyiflendi maç. Bakın arkadaşlar, abone olursanız bu videoya 100 like atarsanız çok sevinirim. Like'a ihtiyacımız var. Kanal spam altında. Like ve yoruma çok ihtiyacımız var etkileşim açısından. Biliyorsunuz parayla değil sadece like ve yorum atacaksınız. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. İkinci yarıda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Sivasspor Galatasaray maçının ikinci yarısından herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. İlk yarı 2-1 önde kapattık. 15. dakikada Metehan'ın kırmızı kartı vardı Galatasaray'da. Direkten dönen top var. Sivasspor'da Manay'ın penaltı var. Osimhen attı. Maçta her şey var. İkinci yarı şimdi başladı. Benim fikrim eğer bir gol yemezsek kontradan bir tane atarsak kazanırız. Bir gol atarsak kontradan kazanırız ama yersek maç Sivasspor'a da evrilebilir. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizden ricam. Umut da şimdi gelir. İkinci yarıda maçın içinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar Sivasspor'da kaleci değişikliği var. Nikolic Osimhen'in pozisyonunda sakatlandı. Yerine Ali Şaşal Vural girdi kaleci Sivasspor'da. İkinci yarıda maçın içinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çiftçi. İçeriye baktı. Yaptı ortasını. Bir kafa.
Of!
Fernando Muslera. Dekolte yükseldi.
Koita vurdu Sivas'ta kafayı Muslera'nın üzerine.
Muslera'nın üzerine. Sara. Torreira. Yunus. Yunus pasını verdi.
İşte bu be!
Barış hareket.
Osimhen'e!
Kaleciden top istedi. Barış ceza sahasında. Çalım attı. Kaleye gol.
Gol be Barış! 3-1! Barış Alper Yılmaz!
Dakika.
3-1!
Alper Yılmaz.
Osimhen'e pası vermedi, kızdım, atamasaydı var ya çok kızardım Barış. Osimhen bomboştu.
Barış Alper Yılmaz.
3-1. 3-1 öne geçtik arkadaşlar.
10 kişilik Galatasaray bu soğuk havada.
İşte bu be. İşte bu be. 3-1.
İşte gol sevinci.
İşte bu.
Barış Alper Yılmaz.
Süper oldu be. Çok rahatladım. Yemin ediyorum çok rahatladım.
Savunmanın arkasına mükemmel Hareketlendi.
Yunus'un nefis pası bu arada.
Rakipten nefes kurtardı. Ali Şaşal Vural'ı mağlup etti.
Barış Alper Yılmaz inanılmaz hareketlendi. Offside var mı? Offside de yok. Bozuyor stoperleri.
53. dakika.
Barış vermedi Osimhen'e, çekti. Tekte bıraktı.
Forma numarası 53. Gol dakikası 53.
Süper. Dakika 53. Barış'ın forma numarası da 53. 3-1 öndeyiz.
İşte Barış Alper Yılmaz.
3-1 oldu. Arkadaşlar Sivasspor 1 Galatasaray 3.
15. dakikadan itibaren Sivas'ı Ali Sami Yen'e çeviriyor.
5. dakikada Metehan kırmızı gördü. 10 kişi oynuyoruz o dakikadan beri. Şu an kontrol ediliyor offside mi değil mi diye.
Galatasaray'da tribünler.
Barış'ın gol sevinci sanırım üşüyorum yaptı.
Gol kararı geçerli.
Gol kararı geldi arkadaşlar. 3-1 öndeyiz.
Oyun hareketlendi.
Devam. Şimdi oyunu biraz rölantiye alalım. Dakika 55.
Haris Fırlata. Ceza sahasında Haris Harisis kaleye düşünüyor. Yandan dışarıya.
Of.
Haris Harisis.
Sivas çok tehlikeli geldi. Muslera tokatladı.
Farkı bire indirme şansı Net Global Sivasspor takımında.
Devamında Arisis vurdu. Böyle var ya, çizgiden neredeyse var ya giriyordu, çok tehlikeli.
Haris Harisis.
Ucu ucuna kaçtı. Berkan'a da dirsek atmışlar bu arada.
Berkan.
Öndeyiz diye söylemiyorum arkadaşlar.
Net Global Sivasspor takımında oyuna girecek. Davinson Sanchez.
Berkan'a bir dirsek var. Mertens'e de vardı daha öncesinde. Hakem neredesin?
Ali Şaşal Vural. İşte az önce Haris Harisis'in şutu.
Niye görmüyorsun abi bunları sen? Bize kırmızı vermeye gelince veriyorsunuz.
Az farklı yandan dışarıya gitmişti.
Hayırdır?
Süratlendi. İçeri girdi. Barış ceza sahasında. Pası Mertens'e. Mertens kale sahasına. Şimdi pasını çıkarttı Livakovic.
Ah be Osimhen, içeri hareketlensene ya.
Gabriel Sara. Yunus çalımını attı. Yunus kaleye baktı. Yunus vuruyor.
Of be Yunus.
Mükemmel kurtardı Ali Şaşal.
Yunus Akgün nefis vurdu. Nefis vurdu, kaleci çıkardı ya.
Yunus nefis vurdu Ali Şaşal Vural.
4'e atsak biter maç, tamamen biter.
Dördüncü golü izin vermedi. Top istedi. Yunus'tan çalım Livakovic direkt müdahale.
Ya Yunus vursana tekte abicim, niye fake atıyorsun ya? Dakika 68.
Özkan Yiğiter.
Çok iyi pozisyon olabilirdi ya. Dakika 69'a girdik arkadaşlar şimdi.
Alex Pritchard.
Operasyonda amına koyayım.
Operasyon var.
Operasyon çıksa burada domalmıştınız şimdi ya.
Operasyon çekti. Ne domalmıştınız?
Heh.
15 kişi hakkıyla aldı Galatasaray.
Gabriel Sara.
Ne anlatıyorsun sen ya? O operasyon çekti, kırmızı verdi.
Ne yap?
Ben vermem o pozisyona kırmızı.
Sara topun başında.
Sen verme abi, sen hakem değilsin ki. Amına koyayım sen verme ya.
Tamam değilim.
Senin kartın nerede?
Sara kullandı serbest vuruşu.
Evde mi kartın?
Önderler
Bir dahakine
Belki ben de.
içerisinde topu vuruşu Berkan.
kartını da getir.
Oha.
Sert bir orta.
Bir gün belki ben de olacağım.
Savunmaya çarpan top
Nereden biliyorsun?
Lan 35, 38, 40 yaşındasın.
dışarıda.
Neyin bir günü amına koyayım ya?
Göm göm arkadaşlar, beni gömüyor.
Galatasaray kullanacak.
Hemen yorumlara yazın. Umut'u eleştiriyoruz.
<laughs>
Umut'u kınıyoruz diye işte kaçın.
Lan 40 yaşındasın, hakem olacağım bir gün diyor. Git amatörde maç yönet.
Ya bu saatten sikerim hakemliğini. Tamam mı?
Sen 90 dakika maçı zor bitirirsin hakemlikte şu an.
Gabriel Sara.
Lan 10 dakika tuşan sahada koşamam.
Arkadan düdüğü çalar, kırmızıyla gidersin. <laughs> Ne oldu hocam, görmedim. <laughs> Çık.
Gabriel Sara.
Vallahi çok beğendim.
Şalay'den dışarıya.
Arkadaşlar dakika 84 bir şey söyleyeceğim.
Uğur Çiftçi.
Osayi'nin Fenerbahçe'de sağ beke evrildiği gibi devşirme bir sağ bek oldu.
Alex Pritchard.
Acaba Şalay da olabilir mi? Sağ bek ihtiyacı var zaten Galatasaray'ın.
Keita Balde.
Olabilir mi? Yorumlara yazın düşüncelerinizi.
Özkan Yiğiter.
Sizce Şalay sağ bek olur mu?
Honduras.
Hem hızlı, hem dinamik, hem kuvvetli, yani öyle zayıf da değil.
Tottenham bu ara çok formunda.
Yine sana bir şey söyleyeyim mi? Yine de yememek gerek bunlardan. Bir tane yersen 5 dakika uzatırsa son 5 dakika böyle şey gibi değil mi?
Tekrar Özkan Yiğiter. Balde yanında. Uğur Çiftçi.
Cehennem azabı gibi geçer.
Galatasaray'da iki oyuncu değişikliği birden olacak.
Ama bak oyun disiplininden hiç korkmadı Galatasaray, görüyor musun?
Efe'yi görüyorum, Efe Akman ve Kerem
4-4-1'e döndü.
Mecbur kopmamak zorunda ama başka çaresi yok.
Demirbay birazdan oyuna girecekler.
İnanmışlar ama senin dediğin muhabbet.
Keita Balde.
İnanmışlar evet.
Bir tarafa ceza sahasında gol pozisyonu ve gol! Top ağlarda.
90 artı 1 Sivas attı arkadaşlar. Çok tehlikeli 4 dakika.
90 artı 1.
Offside.
dakika. Net Global Sivasspor farkı 1'e indiriyor.
Yani çok büyük hata Yelert'ti galiba.
Turaç Böke.
3-2 oldu. Umarım şu 3-4 dakikayı rahat geçiririz.
90 artı 1.
Yani çok sıkıntılı.
Turaç Böke'nin golü.
Aa bozmuş.
Offside yok. Yelert galiba.
Net Global Sivasspor 2, Galatasaray 3.
Yelert zaten bir omuzda düşüyor yere.
İşte böyle vurdu. Fernando Muslera'yı mağlup etti. Sekti top. Ayakta kaldı.
Düşesi varmış.
Gelişine vuruş, Muslera'nın müdahalesi yeterli değil.
Dün Mert'in kurtardığı pozisyon gibi ya.
Aynen öyle. Şimdi işte ben sana dedim ya bir tane yememek lazım.
Şunu kurtarsa düşünsene şunu kurtardı.
Turaç Böke'nin golü. Net Global Sivasspor son bölümde. Maç bitmedi diyor. Bankalar hareketli.
Arkadaşlar golü verdi, gol incelendi, golü verdi. Dakika 90 artı 2, 90 artı 3'e giriyoruz. Son 2 dakika.
Batshuayi oyunu hareketlendirecek.
İnşallah şu 3 dakika zehir geçmez bize.
Galatasaray.
Her zaman tehlikelidir yani.
90 artı 2.
6 kişi basıyorlar şu an.
Başına Batshuayi bekledi. Batshuayi pasını verdi Efe. Efe çaprazda Efe. Efe vuruyor.
Efe vurdu.
Ali Şaşal.
Of be.
Çok iyi çıkardı
Çok
Efe Akman vuruşunu
ha.
iyi çıkardı kaleci.
yaptı Ali Şaşal.
Maç bitti.
Aferin Efe Akman. Korner kullanacağız arkadaşlar.
90 artı 4. dakika.
Efe pas atsaydı.
Efe Akman vuruşunu yaptı Ali Şaşal.
Şu son dakika var ya, kalpten götüreceğiniz bizi kardeşim ya.
Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray.
Efe dışarı çıksaydı banko gol vardı.
İşte Efe ceza sahasında önünü boşalttı. Köşeye böyle gönderdi Ali Şaşal.
Arkada bomboş ha. Kendi yıldız olmak istedi.
Rey Manaj Barış'a yapmış olduğu müdahale.
Abi bitti.
90 artı 6. dakika Barış yerde.
Ben de şu muhabbeti sevmiyorum ya.
Bak ne yaptı Barış'a bak.
İşte Barış. Manaj.
Oha bu kırmızı. Ne bu Umut?
Verilir kırmızı.
Barış'ın yerde kaldığı pozisyon.
Arkadaşlar Manaj'ın yaptığı harbi terbiyesizlik, kesinlikle kırmızı kart görmesi gerekiyor.
Ekranlarınızda sağlık ekibi oyun alanına davet edildi.
Son saniyeler artık. Şu kırmızı yani bileğe basma.
Sarı bir kart daha çıktı kalabalıkta.
Oho.
Ali Şaşal ve
Bir şey olmamıştır.
Vallahi var ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ceza da alır ha.
Kerem bu kalabalıkta kart görmüş olabilir.
Söyleyeyim ceza da alır. Arkadaşlar Manaj'a kırmızı vermesi gerekiyordu.
Sağlık ekibi orada işte Barış'ın
İnanılmaz sert bir müdahale. Yani Umut da gördü kırmızı diyor.
Verilebilir ya.
yerde kaldığı pozisyon.
Yani bunları niye vermezsiniz?
Maçın hakemi VAR'dan gelen ikaz sonrasında pozisyonu izlemeye geliyor şimdi.
Bak al incelemeye giriyor. Uyarı gelecek tabii. Kırmızı.
Ama hakem oradan o kadar detaylı göremez zaten.
Turgut Doman
Tamam ama uyarsınlar. İşi o abi.
Uyardı abi.
Ha, tamam işte. İşi o. Ben almıyorum parayı. Alacak.
Uyardı abi.
Yapacak işi o.
Ha yapı mapı ağlarsınız şimdi.
işte izliyor.
Operasyon dersin.
Oğlum 90 maç bitti. Ne yapısı ya?
Operasyon dersin şimdi.
Hakkıyla aldı maç
Hakem kırmızı kart
Ulan yarım
Galatasaray.
kontrolü için Turgut Doman
saat boyunca operasyon diye ağladın amına koyayım şimdi.
Operasyon da yapıldı.
pozisyonu izliyor.
Operasyona bak, ne güzel operasyon.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Operasyon yapıldı mı yapılmadı mı Galatasaray'a gösterin.
Ulan operasyon böyle mi yapılır?
Evet. Böyle inceden doğrarsan 10 kişi oynadı oğlum 15 dakikadan beri ne anlatıyorsun ya? Ne anlatıyorsun sen?
Barış'ın yerde kaldı.
Ya.
Kırmızı kırmızı değil ya.
An
Yazın yorumlara.
Yapma ya. Kırmızı değil mi hala?
Değil. Değil.
Yapma ya.
Neymiş? Gol pozisyonuymuş.
İzledim.
Tekrar izliyor.
Metehan dönüp çevirebilirdi tekrardan.
Aynen Metehan ışınlanırdı önüne tekrar gelirdi tekrar alırdı.
Yapma gözünü seveyim ya.
Abi bak kural ya kural kural.
Manaya kırmızı veriyor. İzleyin, Manaya kırmızı veriyor.
Tamam bu da kırmızı.
Turgut Doman.
Sarı iptal diyecek şimdi gerek.
Maç bitti. Bu saatten sonra versen ne olacak?
Abi adam şimdi yaptı. 30'da mı yaptı amına koyayım? Şimdi yaptı.
Bana ne?
Şimdi o noktaya doğru gidiyor. Bakalım nasıl bir karar verecek.
Kazandım maçı daha ne isyan ediyor?
Hak ettik, kazandık. Hak ettik.
Yenilseydin operasyon.
Operasyon zaten yapıldı ilk yarı. Yenilmesi, yenmesi yok bunun. Yendiğim halde söylüyorum arkadaşlar. Operasyon yapıldı Galatasaray'a.
Ne operasyon ne hangi pozisyon mesela? Kırmızı diyecek abi.
Kırmızı 10 kişi oynadık.
Oğlum %100 kırmızı ya.
Ya hayır be ya. Geç. Neyse çok uzuyor video.
Galatasaray.
Tartışma devam etmesin.
Zamanı oynamayı böyle yarak kürek yaptığı için böyle oluyor.
Kazandık arkadaşlar. İşte bu.
Mücadelede 3 puan Galatasaray'ın oluyor.
Adalet işledi.
Turgut Doman
Aynen.
Allah'ın adaleti işledi.
Allah'ın adaleti işledi. Aynen.
Allah'ın adaleti işledi arkadaşlar.
Allah maç izlese kesinlikle Trendyol Süper Lig izlerdi.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Maç sonucu 3-2. Deplasmanda 15. dakikadan beri yaklaşık 80 dakika, 85 dakika oynadık. Maçta 90+8, 90+9 oldu. Helal olsun takımı, tebrik ediyorum. Yani ilk yarıda tekrar söylüyorum. Editte kesmiş olabilirim çünkü çok uzun o video olacak. Bence Metehan'ın pozisyonu kırmızı kart, kırmızı kart değil. Bence değil. Umut kırmızı kart diyor. İnanılmaz savaştı Galatasaray. Hak etti, aldı. Puan farkı 6'ya çıktı. Son dakikada Manay'ın yaptığı terbiyesizlik, kırmızı verdi mi Manay'a?
Görmedim.
Manay'a kırmızı verdi mi bilmiyorum. Barış'ın bileğine basıyor. Bülent Uygun istediğini alamadın. Alamadın. Almak istediğini alamadın. 15. dakikada da Galatasaray 10 kişi kaldı. Tam istediğin oldu işte. Galatasaray 10 kişi yenemedin. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Müthiş bir futbol oynadı. Helal olsun. İnanmış takım. Herkesi tek tek tebrik ediyorum. Okan Hoca'yı başta olmak üzere. Takıma tebrikler. Umut sen ne diyorsun maçla ilgili?
Pozisyon bitti. Hakem yorumcusu şeyleri var ya hocaları.
Evet.
Çıktı dedi ki bu pozisyon kırmızı.
Evet.
Operasyon mu diyeceksin yine?
Diyeceğim.
Neye?
Bence değil. Kırmızı değil bence Metehan'ın pozisyonu.
Tamam hakem hocası çıktı. Dedi ki biz dedi hakemleri yetiştiriyoruz.
Evet.
Bu kuralları adımız gibi bilen adamlarız.
Evet. Evet.
Bu pozisyon kırmızı dedi.
Evet. Tamam.
Hakemi de tebrik ediyorum.
Daha düne kadar hakem hocalarının verdiği kararı mesela tamam mesela dünkü Fenerbahçe'nin maçında şimdi diyecekler ki sen Galatasaraylısın, Galatasaray maçını konuş.
Güzel karar vermiş dedi. Hayır sen onu dinliyorsun ya o yüzden dedim. Benim için değil. Benim için kırmızı zaten.
Djiku'nun pozisyonuna atılması lazım diyor bütün hakem hocaları. Ona bakarsak he.
Tamam atılabilirdi. Ben de şey demiyorum ki.
He. Ben de demem o ki sen maçla ilgili görüşlerini söylesene şu.
Ama bizim sorun ne biliyor musun? Tam söylüyorum işte. Bence kırmızı çok güzel kırmızıydı.
Evet.
Galatasaray hak etti. Zaten bak 10 kişi kaldıktan sonra daha çok savaştılar.
Hı-hı.
Hatalı bir gol yediği için Sivas bu kadar düştü.
Bence
Normal bir gol yeseydi bu kadar düşmezdi.
ben Umut'a katılıyorum ama şurada Galatasaray'ın ilk attığı gol hatalı gol yedi kaleci ama maçın kader anı bence Manay'ın vurduğu direkten dönen toptu.
Kesinlikle o kadar anıydı, evet.
Kader anıydı o. Eğer Manay atsaydı Sivasspor buradan kazanarak da ayrılabilirdi. Başka bir şey diyeceğim bir şey var mı Umut?
Yok, benim için bence çok doğru bir maçtı. Zaten belli. Ben beklediğim skor bu Galatasaray'ın kazanmasıydı.
Çok iyi oldu. Arkadaşlar bu arada Umutcuğumun kanalı var. Janti TV. Birleşik yazılıyor. Janti TV. Bağlantıyı yine bırakacağım aşağıya. Dünkü videoya güzel görüntülenme geldi. Bugün de sizden en aşağı 100 like bekliyorum. Abone de olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Janti TV oyun videoları çekiyoruz. Tır, helikopter, ondan sonra <laughs> kamyon. Siz seversiniz sevgili gençler. Ben de dahil olacağım. FIFA videoları da çekmeyi düşünüyoruz. EAFC. Abone olmayı unutmayınız. Like atarsanız çok sevinirim. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Mutluyuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hepinizi seviyoruz. Böyle love bırakalım.